Arkadaşlar, Saramonic'in standındayız. Blink beş yüz Pro iki modeliyle karşınızdayız. Arkadaşımız şimdi hızlıca bize anlatacak özelliklerini.
Evet. Şimdi bu hem tekli modeli var hem de ikili olan modeli var. Bir alıcı bir verici şeklinde. Receiver dediğimiz alıcıyı makinenizin üzerine hot shoe kızağından takıyorsunuz. Kulaklık girişi de var. İsterseniz sesi anlık dinliyorsunuz. Line out'tan fotoğraf makinenize bağlantı sağlıyorsunuz. Bu da konuşmacının yakasına takılıyor. Üzerinde bir ekran var. Ekrandan bilgiyi görüyorsunuz. Alt kısımda bir e, housing'imiz var. Bu bir taşıma çantası gibi gözüküyor ama bunun üzerinden şarj da edebiliyorsunuz.
Güzel.
Cihazları match edip eşleştirme de yapabiliyorsunuz. Bu model fotoğraf makinesinde de oluyor. Telefonda da kullanabiliyorsunuz. Ön tarafındaki modelde konuştuğum, anlattığım modele yakındır. Type-C girişli, işte Huawei, Xiaomi, marka paylaşmayayım.
Telefonlar için.
Android bir telefonunuz varsa telefonunuzun arka tarafına takıyorsunuz. Bunlar da aynı mantıkta yakanızdan.
Şarjları ne kadar gidiyor?
E, şarjları yaklaşık olarak on saat gidiyor ama bu değişebiliyor yani açıkçası ortalama olarak on saat gibi gidiyor.
Performansına göre, evet.
Şarjları uzun ömürlü. Bunlar dediğimiz profesyonel modeller.
Güzel. Evet, onlar çok profesyonel.
V-Link Kit iki. Biz kendi YouTube kanalımızda da bunları kullanıyoruz. Yine alıcı Zoom T V, eğer abone olursanız da ona seviniriz açıkçası.
Söyleyin YouTube kanalının adını. Evet arkadaşlar.
Receiver'ımız var aynı mantıkta. İki tane antenimiz var.
Bunlar çok sağlam profesyoneller için.
Line out'u. Bunlar profesyonel modeller. Üzerinde L C D ekranı var. Durumu görüyorsunuz. Artı eksiden ses değerlerini değiştiriyorsunuz.
Şey, pili nasıl oluyor içerisinde?
Type-C bağlantı yeri vardır yanda.
Ha, oradan şarj olur.
Buradan şarj ediyorsunuz. Evet. Yani bir zaten tek şarj yeri bu.
Yoksa
Başka hani evet evet bunun böyle bir housing gibi şarjdan takayım da edeyim gibi bir mantık değil.
ha, burası başka. Bağımsız değil, anladım.
İçinden kablo çıkar. Bilgisayardan, fişten bunu şarj ediyorsunuz. Kulaklık girişi var. Line out'tan yine fotoğraf makinenize takıyorsunuz.
Dip ses yapmaz, gayet temiz bir ürün ama
Çok temiz, dediğim gibi biz profesyonel işlerimizde kullanıyoruz bunu.
ne kadar peki şu an ortalama bunların fiyatı?
Ortalama satış fiyatını söyleyeyim.
Şu an için arkadaşlar fiyatlar.
Listemden bakıyorum. on bin dokuz yüz doksan dokuz lira ikili mikrofon. Bu bayilerimizde daha uyguna da bulabiliyorlar. Eğer videoyu sonra izliyorlarsa zaten değişecektir fiyat. Bu şu anki fiyatı.
Evet.
Aklınızda olsun. Yine aynı mantıkta pro-, profesyonel modeller. Bunlar eğer stüdyoda, televizyon gibi ortamda biraz daha profesyonel işler yapıyorsanız tavsiye ederim. Sizin gibi gezgin hareket halinde olan YouTube'daki insanlara çok önermiyoruz. Çünkü ağır ürünler zaten, yani ağırlıktan kurtulmak gerekiyor.
Evet.
Böyle kompakt ürünleri öneriyoruz size bu ilk konuştuğumuz modeller.
Biz de zaten böyle kullanıyoruz Godox gibi.
Aynen.
Bir de bu var.
Burada da Q on modellerimiz var. Q on tekli, Q yirmi ikili. Valla Volkan abi hatta cebimde de çok küçük, evet.
Küçültülmüş <laughs> versiyonu gibi olmuş.
Şöyle bir bir liram var. Neredeyse iki tane bir lira boyutunda. Çok küçük bir ürün. Receiver büyük olanı fotoğraf makinenize takıyorsunuz. Şurada bir mandalı var. Hot shoe'dan takın.
Güzel.
Artı eksi değerle oynuyorsunuz. Buradan yine şarjını yapıyorsunuz. Bu daha uygun fiyatlı bir model. Üzerinden hemen fiyatını da söyleyeyim ki insanlar fikir sahibi olsun.
Evet.
Hemen buraya bir kat atarız. Hemen bir bakayım şeyime, fiyatıma. Hı. üç bin yüz lira teklisin bu baktığımız model üç bin yüz lira. Bir de bunun ikilisi var dört bin yedi yüz T L.
bin lira koyuyorlar üzerine.
Bunlar evet biraz daha uygun fiyatta. Bunun üzerinde bir ekran yok, aklınızda olsun. Ekran gibi duruyor ama güç ışığı yanar sadece.
Bitmek üzereyken uyarı amaçlı.
Evet evet fiyatının uygun olma sebebi de bu. Ses dalgalarını falan bu uygun olan modelde göremiyorsunuz. Ama bütçem biraz daha düşük diyorsanız bunu insanlara her zaman öneririm.
Peki.
Bu Type-C girişli telefonlar için.
Evet evet. Telefonlar için.
Telefonlar için evet.
Kameralar içinse bunlar.
Bu Q on modeli, bakın Lightning iPhone girişi var. Direkt iPhone'unuzun arkasına takıyorsunuz. Cebimde iPhone var, hemen çıkartayım.
Hop tık diye taktı.
Takıyorsunuz. Zaten gücü buradan alıyor.
Bitti.
Işık yandı. Ben mikrofonu da açtığımda eşleşecek. Işık sabit yanacak.
Otomatik.
Doğrudur. Bu da Blink yüz modellerimiz. Bunun da tekli ve ikilisi var. Bu da çok hafif ve kompakt.
Bu da fiyat performans ürünü.
Fiyat performans ürünü kesinlikle. Ya, içinden çıkan malzemeler, süngeri çıkıyor.
Bakın şunlar da malzemeler. Hiçbir şeye gerek yok.
Hiçbir şey gerek yok. Bu da uygun fiyatlı. Bunun içinden lavalier kablo dediğimiz kabloları çıkmıyor. Aklınızda olsun. Videoyu izleyecek insanlar bilsin. Hani kablo vardır ya.
Ha, evet.
Zaten seyahat halinde hareket ediyorsa insanlar zaten bundan kurtulmak istiyor. O yüzden gerek yok. Onun da bir fiyatına değineyim.
Evet.
O da üç bin yedi yüz T L. Şu anki tavsiye ettiğimiz satış fiyatı.
Yaklaşık arkadaşlar bizim kullanmış olduğumuz Godox'un rakip ama bunların ses oranı olarak biraz daha kaliteli diye biliyorum.
Ya marka kıyaslı gitmeyeyim ama ses kalitelerinden çok sattık. İnsanlar memnun.
Evet.
Hani böyle bir kıyaslama yapmayayım. İnsanlar memnun. Hem fiyatı uygun hem de ses kalitesinden memnunlar. Aklınızda olsun.
Nerelerden satın alabiliyorlar bu ürünleri? Hangi?
Bunu şu an Ankara'dayız. Ankara etkinliğimiz. O yüzden e, Ankara'da bulunan Azaklı Fotoğrafçılık, Tripod Fotoğrafçılık. Web sitemize girdiğimizde de zoom ithalat nokta com, orada bütün bayilerimizi görüyor insanlar.
Hı hı.
E, bütün bayilerimizden İstanbul, Anadolu, bütün bayilerimizden alabilirler.
En yakın bayiden gidip inceleyip alabiliyorlar.
Evet. İzleyen kişiler neredeyse zoom ithalat nokta com'a girer, satıcılara bakar. Kendisine en yakın bölgeden almak isterse alır.
Burada bir şey daha gördüm. Bunlar nedir? Bu da onun değişik versiyonu galiba.
Bu da aynı yapıda değişik versiyon. Bu da çok küçük.
Telefonlar için olan.
Telefon için yine alıcıyı taktım ya.
Güzel.
iPhone'unuza taktınız. Ekranı yok. Tak çalıştır mantığından.
Ne kadar gidiyor bunların şarjı peki?
Hemen söyleyeyim, ona da bakayım.
Küçük, çakmaktan bile daha küçük arkadaşlar, minnacık.
on saate kadar bir çalışma süresi var. Çalışma süresi acayip uzun.
Oo, süper.
İster bunu tekli bir kişi kullanın. YouTube kanalınızda iki kişi röportaj yapıyorsanız eğer iki kişi kullanabilirsiniz. Şurada bir klepsi mandalı var. Yakanıza takın, kullanın. Tak çalıştır.
Gayet güzel, tık tık.
Bunlar da acayip pratik ürünler. Bak.
Bunların da mı fiyatı aynı hemen hemen?
Hemen söyleyeyim. İkilisi üç bin iki yüz lira.
İkilisi üç, iki bin, üç bin.
Evet. İkili olanı üç bin iki yüz T L.
Güzel.
Yok, onda kulaklık girişi yok.
Yok yok, dinleyemiyorsunuz.
Dinleyemiyorsun.
Direkt kamerada kay-, kaydın üzerine işlediği için sonra bakabiliyorsunuz.
Evet.
Ne soruyor ziyaretçiler size en çok?
Bu kadar. Ne, bunlarla ilgili mi?
Evet evet.
Yani işte uyumunu soruyorlar. Hangi telefonda kullanılır? Android mi, telefon mu? Ya da fotoğraf makinesi uyumluluğunu soruyorlar.
Hı hı.
Ekranı olup olmadığını soruyorlar genelde ziyaretçiler.
Şarjı ne kadar gidiyor? Bir hemen hemen sorduğumuz şeylerin hepsini sordu.
Dedi on saate yakın bir çalışma süresi var, aklınızda olsun.
Peki.
Teşekkür ederim. Sizin kanalınıza da izleyenler abone olsun diyelim.
Ben de teşekkür ederim.